أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أطيعوا الله وأطيعوا الرسول فإن تولوا فإنما عليه ما حمل عليه وعليكم ما حملتم وإن تطيعوه تهتدوا وإن تطيعوه تهتدوا وما على الرسول إلا البلاغ المبين. وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتدى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون. لا تحسبن الذين كفروا معجزين في الأرض ومأواهم النار ولبئس المصير. يا أيها الذين آمنوا ليستأذنكم الذين ملكت أيمانكم والذين لم يبلغوا الحلم منكم ثلاث مرات من قبل صلاة الفجر وحين تضعون ثيابكم من الظهيرة ومن بعد الصلاة العشاء ثلاث عورات لكم ليس عليكم ولا عليهم جناح بعدهن طوافون عليكم بعضكم على بعض كذلك يبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Kul de ki eti'u, itaat edin Allah'a ve eti'u, itaat edin Resul'e, peygambere de. Fe in eğer tevellev, yüz çevirirseniz fe innema, şunu bilin ki aleyhi, onun sorumluluğu ma hummil, kendisine yüklenen ve aleykum, sizin sorumluluğunuz da ma hummiltum, size yüklenendir.
Ve in eğer tuti'uhu ona itaat ederseniz tehtedu doğru yolu bulmuş olursunuz. Ve ma ala düşen Resulü peygambere illa sadece belagu duyurmaktır mubin açık seçik. De ki Allah'a itaat edin, peygambere de itaat edin. Eğer yüz çevirirseniz şunu bilin ki onun sorumluluğu kendisine yüklenen, sizin sorumluluğunuz da size yüklenendir. Ve eğer ona itaat ederseniz doğru yolu bulmuş olursunuz. Peygambere düşen sadece açık seçik duyurmaktır. Vaade vaat etti Allahu Allah ellezine edip amenu iman eden minkum sizlerden ve amilu davranışlarda bulunanlar salihati iyi. Liyestahlifenne onları da sahip kılacağını fil ardi yeryüzüne kemestahlefe sahip kıldığı gibi ellezine o kimseleri ki min kablihim kendilerinden öncekileri. Ve le yumekkinenne iyiliğine lehum onlar için dinehum dini ellezî irtedâ iyiliğine lehum onların ve le vel yubeddilennehum beğenip seçtiği men beğenip seçtiği min ba'di koruyacağını bundan sonra koruyacağını havfihim korku döneminden emnen güven onlara güven sağlayacağını ya'buduneni çünkü onlar bana kulluk ederler. La yeşrikûne bi bana eş tutmazlar. Şeyen hiçbir şeyi. Ve men her kimde kefere inkar ederse ba'de sonra zâlike bundan sonra feulaike işte bunlar humul asıl fasikune büyük günahkarlardır. Allah sizlerden iman edip iyi davranışlarda bulunanlara kendilerinden öncekileri sahip kıldığı gibi onları da yeryüzüne sahip kılacağını, onlar için beğenip seçtiği dini İslam'ı onların iyiliğine yerleştirip koruyacağını ve korku döneminden sonra bunun yerine onlara güven sağlayacağını vaat etti. Çünkü onlar bana kulluk ederler, hiçbir şey bana eş koşmu tutmazlar. Artık bundan sonra kim inkar ederse asıl, işte bunlar asıl büyük günahkarlardır. Ve akimu kılın salate namazı ve atu verin zekate zekatı ve ati'u itaat edin ki Resul'e peygambere leallekum göresiniz turhamun merhamet göresiniz.
Ve namazı kılın, zekatı verin, peygambere itaat edin, merhamet göresiniz. La tahsebenne sanmayasın ellezine edenlerin keferu inkar mucizine onu aciz bırakacaklarını. Fil ardi yeryüzünde ve me'va varacahum onların naru cehennemdir. Ve lebi'se ne kötü masir varış yeri. İnkar edenlerin yeryüzünde onu aciz bırakacaklarını sanmayasın. Onların varacağı yer cehennemdir ve ne kötü varış yeri. Ya eyyüha ey ellezine amenu ey iman edenler liyestezinkum izin istesinler ellezine bulunan meleket altında eymanukum ellerinizin. Vellezine olanlar lem yebluğu çağına girmemiş hülme henüz ergenlik çağına girmemiş minkum içinizden. Selâsü üç merratin sizden üç defa min kabli önce selatin namazından fecri sabah ve hine vakit ted'ûne soyunduğunuz thiyabekum elbiselerinizi min zahiretin öğleyin ve min ba'di sonra salatin namazından işâ yatsı. Selâsü üç vakittir avratun bunlar mahrem vakitleridir. Lekum o halde sizin için bulunabileceğiniz leyse yoktur aleykum ne sizin için ve la aleyhim ne de onlar için günahun bir mahzur. Ba'dehunne bu vakitlerin dışında tavvafune girip çıkabilirsiniz. Aleykum yanına ba'dukum birinizin ala ba'd biri kezalike işte böyle yübeyyinu açıklar Allahu Allah lekum size ayati ayetleri ve vallahu Allah alimun bilendir, hakimun hikmet sahibidir. Ey müminler, ey müminler! Ellerinizin altında bulunan köle ve cariyeleriniz ve içinizde henüz ergenlik çağına girmemiş olanlar, sabah namazından önce öğleyin elbiselerinizi soyunduğunuz vakit ve yatsı namazından sonra sizden 3 defa izin istesinler. Bunlar mahrem kapanmamış halde bulunabileceğiniz 3 vakittir. Bu vakitlerin dışında ne sizin için ne de onlar için bir mahzur yoktur. Biri birinizin yanına girip çıkabilirsiniz. İşte Allah'ın ayetleri size, Allah ayetleri size böyle açıklar ve Allah her şeyi bilendir, hikmet sahibidir. İbn Abbas anlatıyor, Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam Ensardan bir Müdelliç İbni Amr adında bir çocuğu öğle uykusu zamanında çağırması için Hazreti Ömer'e göndermişti. Çocuk önce kapıyı çaldı ise de Hazreti Ömer uyumakta olduğu için duymadı ve çocuk Hazreti Ömer'in yanına girdi de onun görülmesinden hoşlanmadığı bir şekilde gördü.
O Hazreti Ömer, Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselama geldiğinde, ey Allah'ın elçisi, isterdim ki Allahu Teala yanımıza girileceğinden izin isteme ile ilgili emir ve yasaklar koysa dedi. Ve onun bu sözleri üzerine Allahu Teala bu ayet-i kerimeyi indirdi. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.